Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte 50.000 liralık kasamızla yeni oyunlarımızdan biri olan Big Bass Bonanza 3 Reeler'dayız abi. Şöyle 250'den 20 turla başlayalım. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar, daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah. Ayrıca bugün tam olarak 7 Şubat Cuma günü, yani bu gece saat 12.30 1 gibi canlı yayınımız olacak. Buradan sizlere duyurayım. Bu canlı yayınımızda en az 10.000 olarak nakit çekilişte yapacağım. Kesinlikle kaçırmamak adına da kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız. Bak bu kadar geliyor. Bir on daha ya. Burada da girmezse arttırırız. Ayrıca Telegram kanalımızda bağlantılar kısmına ekledim arkadaşlar. Yani kanalımızın biyografi kısmında mevcut. Oradan aramıza da katılabilirsiniz. Bir ara ödemen. Bakayım. Balık yap hepsini. Ananın gözü. Ne kanka? Ara ödemedin de. Balık yapsaydın oraya iyi bir ödeme gelirdi. Bir daha A yapacak hepsini. Bu en kötü zaten. En kötü ara ödeme. Bir 10 daha. Burada da girmezse Allah işte bak. İp gibi dizdik. Şimdi ödemen lazım ama kanka. Tamam mı canım benim? Zaten fazladan spinimiz yok. En altta oldu hepsi. O yüzden bir şekilde çarpı 2'ye gidelim. Olur mu Big Bass Bonanza? Hadi be. Lan ne boşsun be. Tamam. Güzel koyduk. Aldık burada 5950. 6 spin. 3 tane daha gelebilir misin Hasancım? Hadi güzelim. Of olur. Güzel. 7 de buradan. Bozmak yok. 2 tane daha. Bir tane daha alayım. Artı bağladı zaten. Gönder. 100x'in 35.000 yapıyor. Aşağısını ödeme. Rica ediyorum, aşağısını ödeme. Baksana. Bunlara versene güzelim. Son. Yeterli bir ödeme maalesef alamadık. Maalesef alamadık. En azından 20 ödeseydin bari. Yediğini verseydin. Ona da okeydim ben. Bir back to back arayacağım. Bir 10 tur back to back için saldım. Var mı öyle bir şeyimiz? Gel bir 10 daha saldım kankam. Burada da yoksa arttıracağım. Gel 400. Bozmak yok. Plan atak diye her zaman sadık kalacağız. Alacağız ya. Alacağız alacağız. Bir 10 daha. Lan 450. Haydi at şu 3'ü. Bir 10 daha saldım. Kasa tam olarak yarılandı artık kankam. Bize güzel giriş, ardına iyi bir ödeme lazım. 500.
Vallahi iyi riske attım şu an. Kasaya göre buradan farming iyi risk. Arttıracağım. Burada dursak içimizden geçecek çünkü. Hiç gerek yok. Saldım her şeyi. Çok fazla 2 geliyor. Bak at buraya. Aferin oğlum. Çaprazlamasyon hareketi. Şimdi Allah'tan fazla spinimiz var. 3 fazladan var. 13 spinde çarpı 2'ye gideriz diye düşünüyorum ama bunun solu da belli olmuyor. Tamam. O ikişer tane en sevdiğim hareketler. Bak böyle güzellikler yap bize. Tamam gideriz o çarpı 2'ye ya. Daha spinimiz bol. Anlanı iyiyim. İyi balık. İyi balık. 16 200 de buradan daha 10 spin. 10 spinde bence en az 3 tane atması lazım ama bu bir taneyi bile zor atar diye düşünüyorum. Big Win falan da yazdı. Arka arkaya geldi ya Hasanlar. İnşallah işte busun bu oğlum. Tamam. 8'de 2 tane daha. Her 4'te bir tane daha atsan çarpı 3'e bile giderim ha. Yemin ederim. Gerçi bu direkt çarpı 2'ye alıyordu. Oo, tamam tamam. Ananı yedim. Ananı yedim. Dünya spinim var. Dünya spinim var. Çarpı 2'de yap hareketini. Lütfen. Ya boş geçme. Ananı yiyeyim senin. 14 spin kaldı. 60.000 100x'i yapar. Henüz 22.000 ödedi. Yetersiz. Böyle boş geçerse de sıkıntı, baksana büyüklere boş geçmese. Aha. Abicim. Haydi. İyi balık, iyi balık. Olur, olur. Gayet tatlı. O olmasaydı kötüydü ama o olduğu için okeyim kanka ben buna. Çarp bizi 19.200. 11 spin var daha, bozmak yok. Belki çarpı 3'e bir şekilde gideriz de yapar mı işte orası kesin değil. Daha 10 spinimiz var yoksa. Olur. Çok güzel ekranla. Aferin. 36 da buradan daha 9 spin var. 2 tane de attın ya. Attın o çarpı 3'e götürdün beni. Bir bakıyorsun çarpı 10'a gittik he. Mesela yani olmaz mı? Oğlum çok güzel atıyorsun. Belki yaparsın be. Vallahi. Aa, yapma. 7'de 7'de 2. 2. Bebeğim. 5'in altına düşmeden bir tane atarsan. Hadi şimdi bir tane at. Belki çarpı 3'e gideriz o zaman. Şimdi zor. 4'te 2 imkan yok. Bence bir tane atar. Bir tane gelmez. İyi ödedi ama o ikişer tane. Tek ekran. Ben gelmez dedim ya, ağzıma tıkadı lafı kanka. Çarpı 3. Ananı yedim. Fena yedim. 2 spin buradan aktarılacak. 12 spin. Fena yedim kanka seni. 100.000 ödedin zaten. Eline sağlık. Daha üstüne ver. Daha üstünü ver. Spinimiz bol. İyi bir ekran yakalarsam öyle büyük balık. Mesela bu öyle. Aferin lan sana. Sen var ya muhteşem bir detaysın. 36 da 10 spin var. Belki çarpı 10'a gideceğim ha. Belki de gideriz. Haydi Big Bass Bonanza. Reeler ha. Güzel güzel. Yap bakayım hareketini. Kasamızda çok güzel katladın şu anda. Bozmazsak içinden geçeriz. Fena katlarız daha. Hadi. 7'de 3. Bebeğim neler gidiyor. Neler gidiyor. İyiyim şunlara bak.
Vallahi yapacak gibi. Bir tane daha yapar en kötü ekranda. Keşke çarpı ona bir şekilde gidebilseydim derken çok güzel. 3'te 2 atar mı la? 21.600'de buradan 3'te 2. Öyle bir delikanlılığın var mı senin? Niye olmasın? Hadi be. Abi var ya, çarpı ona bir gidebilseydim bir şekilde çok daha iyi olacaktı ama kasa 3 katından fazlaya katlandı. Biraz daha atsın. Tekrar girecek gibi. 140'ın altına düşerse duracağım. Daha da üstüne gideceğim. Baksana ikiler iyi geliyor. Abi çok geliyor. Bu girecek ha. 140'ın altına düşmeden buradan tekrar girerse muazzam olur. Elimde burada kalsın. 140'ın altına düştüğüm an dururum. Daha üstüne giderim. Gel durduk. Hemen 700. Bozmak yok. Her zaman sadık kalacağız abi. Busun evlat. Gidenlere söyleyin, gelenler fena. Şimdi 12 spin bize yapacağın çarpı 2'ye gitmek olacak. İkişer tane oğlum, çok iyisin lan sen, yemin ederim 2-2 atmaya devam. 21 buradan tek kalem, daha 11 spin var. 2 tane daha gelir. 2 tane daha gelir. Spinimiz yok. Aferin lan sen. Kardeşini iyi rahatlattın ha. Arkama yaslandım vallahi. Çok rahatım şu an. Oh. Doldur malı içine, içine malı titre. Sound'u içine çek, çek içine titre. Bob Marley takılırız, vur keyfin dibine, vur. Keyfin dibine. <laughs> Gel. Şimdi 6'da bir tane daha atıyorsun canım. Onu atıyorsun. 13.300'de buradan çarpı 2'ye gidiyorum her türlü. Rahatım rahatım. 50x'ini şu anda aldım. Bir tane daha attı. Her türlü 100x'inden fazla öder bu. Bir tane daha atsın. Atar atar. Azar azar kader bize ne yazar, böyle geldi öyle gitmez o kadar. Ver bakayım yüksekleri. Ananı yiyeyim. Neyse sıkıntı yok. Çarpı 2'ye gittik en azından, o da olur. Hamsiler bizde. Aga. Spinimiz bol. Bak bak, böyle ekranlara ver. Böyle ekranlara gösterme sadece. Fena değil, fena değil. İyi aga. Topla bakalım. 9811 spin. Bozmak yok. 70'ten aşağı her türlü ödemez bu zaten. Onu kesin yani. Böyle bırakmaz, her türlü daha iyi şeyler yapar. Ama fazlasını yapmasını istiyorum. Böyle 140-150 bandında öderse çok tatlı olur. Az önceki gibi, anladın mı? Rahatlatır yani beni. Bak bak, bunlara gelse rahatlayacağım. Bak bak, ananı yiyeyim senin.
Aldı 5. Oo kanca, büyük balık var mı peki? Büyük balık var mı? En azından balık var. O da olur. Boş da gelebilirdi, anladın mı? Ya da hiç çekmeyebilirdi. Her şeyi pozitif düşünmek lazım. 12.600 buradan daha 5 spin. 2 tane daha atar mısın? Haydi Hasan. Bence bir tane kesin de ikinci gelir mi acaba? O önemli olan. Aferin lan, iyi yere attın. Eline koluna sağlık. Güzel, güzeli tuttuk. 19.600'de buradan çok güzel ödedim. Bir tane daha gönder. Erken attın çünkü. Gönder bir tane daha be. Kankam. Burada ver, sonra bırakma. Burada ver tam. Sonra bırakma lütfen. Sana iyiyim. Ona kalan ona kalmasın. Ver çarpı 3'e gideyim be. Lan versene işte, yalnız iyi ödedi ha, kötü değil. Kasamız 4 katından fazlaya katlandı, yeter mi? Abi çok hızlı katladım, ben hayatta durmam. Var ya, bu oyun iyi. Bu oyun iyi şu an. Hatta saldım her şeyi. 180 binin altına düşene kadar buradan farm atsın kanka. Bence düşmeden girecek zaten. Ben bu yönde o yüzden saldım. 180'in altına kadar atabilir. Elimde burada kalsın. Altına düşmek istemiyorum. Daha da üstüne gideriz. Ve böyle kasa rahatlayınca ben de rahat oluyorum. Çil çil oynuyorum. 180'in altına düşmem. Gel. 750 en sevdiğim yer benim burası. Yapar mıyız bir delikanlılık? Bir on daha kardeşime denenir. İleri iyi geliyor. Dur bakalım. Bir on daha saldım. Burada da girmezse kredim biter artık, arttırırım kanka. Ne var? Aa, Allah'ım yarabbim. Ya en kötü ara ödeme bu ağları bağlaması. Bir on daha saldım. Belki yapar. Tamam gel. 800. Daha da üstüne geleceğiz. Bozmam. İyi. Ver 3'ü la. Ver 3'ü, 10 daha saldım. Ver 3'ü. Daha fazla da tur atmak burada enayiliktir. 900'e çıktım. Bir geldi. Bir iki daha. 3'ü ver. Tamam, ver buradan. 100'ün altına düşmeden vermen lazım. Bence verecek. Aldım her şeyi. Hadi bebeğim. Daha ileri gelecek ya. Gir. Gir. Ananı yiyeyim, gir. Lütfen. Altına düşmem. Girmezse dururum. Girmesi lazımdı bence. Vallahi girmesi lazımdı. Ayıp etti. İn. Daha da üstüne geleceğim. Verdiklerini alıyorsun şu an. Problem yok. Benim bir zararım yok şu an. Benim bir zararım yok. Üstüne geleceğim. Daha iyilerini yapabilirim. Daha iyilerini yapabilirim. Bir 10 daha. Hala 2 atıyorsun. Bak sokacağım, 3'ünü versene. Sana bir şey deneyeyim mi? Aldım. 1250 ya herro ya merro hareketi yaptım. Buradan içeri erkenden alman lazım. Çok yedin çünkü. Al beni. Al beni. Hadi. Düşme ellerinin altına be. Düşmeden alsana. Şu an düşünüyorum. Girecek abi. Girmeme lüksü yok. Her türlü girecek ama nerede girecek?
Fena yedi. Devam etmek biraz sıkıntı yarattı bize. Al yap her yeri kelebek bari. Helikopter abi yukarı da versene be. Daha iyi olacaktı. Yukarıyı da versene be. 37,5 bir verse yukarıyı dünyayı ödeyecek be. Ah bebeğim, ah bebeğim. Hadi. Ne var? Balık yap bari her yeri. Aferin lan sana. Bak böyle yaparsan canımı yersin de. 12,5 mu? Oğlum çok kötü ödedi lan. Niye öyle kötü ödedi? Çok kötü ödedi lan. Oo. Bozuş hareketi. Saldım ya hero ya mero 1,5. Bir adam akıllı bir şey bağla bari. A ne ya? A ne ya? Anasını satayım, en kötü bonus. 4,5. Sana sokun. Hadi be oğlum. Ay ana. Hiçbir şey. Vallahi çok kötü. Yemin ederim şaka gibi abi. Vallahi billahi şaka gibi. Yok. Yettiremiyoruz. Hangi çarpsın?